Ne? Şu anda bildiğin çatı onarım işçisi gibiyim Enis. Hayatımı tehlikeye atıp hayatımı kazanıyorum. Ay! Düşüyordum. Şunu da şuraya koysak. Hah, oldu.
Furkan çatı onarım.
Şunu kıracağım. Furkan Çatı onarım arama, arayın beni.
Arama arayın.
sıfır iki yüz dört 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 beş beş üç iki bir yedi sekiz dokuz.
Tabii ki de şunu şuraya atıp.
Ee, ya bak, nesi yamuk duruyor buranın? Bir taraf daha geniş değil mi bizde?
Neyse bilim. Ben sana söyleyeyim mi? Bu taraf daha geniş. Sen bu taraf daha geniş.
Hayır, bu taraf daha geniş.
Evet. O zaman biz ne yapacaktık biliyor musun?
Hmm.
Şuradan iki, iki şey daha alacaktık. Şuradan alacaktık böyle.
Evet.
Aslında ne yapalım biliyor musun?
Aslında yapalım onu hadi.
Şu iki taraftan alalım. Şu yan tarafa da bir tane oda kururuz. Kururuz.
Kururuz.
Kururuz bence de.
Şu kapıyı kır... Şimdi burayı kırayım mı? Burayı.
Pış pış kır burayı kır. Bak ben şurayı kırayım. Şunları.
Sen yolu kır. Şu yandaki şeyleri kır işte.
Tamam. Onu bana bırak sen delikanlı. Ama ondan önce bir şeye ihtiyacım var.
Ee, şu... Üf. Ya bak amına kodumun seni yirmi gündür burada yaşıyor ha.
<laughs> Bir ölmedi amına koyayım.
Ee, şurayı kapatacağız değil mi? Biz.
Bir dakika.
Şöyle.
Furkan.
Burayı kapatacağız değil mi? Ye ye ye.
Ay.
Ye ye doğru oldu, tamam. Ben arkandan hemen yol çekiyorum oraya.
Çek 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 çek.
Çek çek çek. Hop! Brrr! Direkt şeye bağladık.
Ha, aşağı düştü ya.
Direkt işçiye bağladık yalnız. Hop! Birader ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aa!
Mal düşüyordun.
Çok korktum Furkan. Furkan, Furkan bu ne ya?
O zaman ben ben komple şu, şu komple bu duvarı yıkacağız mı?
Furkan bu ne ya? Ne yaptın ya? Bu ne ya?
Ne ne ya?
Bu ne ya?
Oraları da kır, odayı genişleteceksin. Den yok pırt.
Bu bu bu.
Ben mi koydum onu malak?
Git başka bir şey koy ya, bu ne?
Koydum işte. Amına koyayım, telefon da susmadı gitti ha.
Evet Furkan ayağından çok buradan bize artistik yapmaya çalışıyor. Ha Furkan evet tamam.
Ha, tıs, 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 ayık olun. Tıs, tıs, tıs. Tamam, bu odanın düzgün olmasına gerek yok ya. Bu oda böyle olsa da olur, hadi tamam. Şuraya bir kapı koyacağız sadece.
O odanın amına koyayım.
Komple bu komple şu yandaki... Aa, bu ne lan? Bu bir tuzağı mı kuruyorsun bana? Götelek.
Kurayım mı?
Kurma.
<laughs> O zaman.
Kurmuşsun zaten, görmüyor musun?
Oğlum düzeltiyoruz lan. Yapı onarım çalışması yapıyoruz burada biz. Şimdi bak.
Yapı onarım neyiniz?
Yapı ve onarım. Yanlış söyledim lan, sus sikerim.
Ben şu şeyi çekiyorum, yolu.
Tamam.
Sen o komple o sol duvarı kırsana.
Tamam. Şurayı.
Evet.
Oğlum ben burayı nasıl kıracağım komple amına?
Kırıver ya. Ben geleceğim şimdi sana yardıma.
Tamam tamam kırdım zaten ya. Benim iron şeyim baltam olduğu için.
Ee, İron. Benimki de daş.
Furkan.
Ha.
Niye bunu yaptın ya?
Neyi ya?
Bunu.
Mal niye yapmayayım?
Lan oğlum.
Ne var mal?
Oh. Şimdi doğru oldu mu?
Lan aynı şey işte saf.
Doğru oldu mu şu anda?
Ulan salak. Burası zaten yol ikili olacak.
iki, dört.
Bununla, bununla alakası yok.
Tamam lan, ne bağırıyorsun?
bir iki bir iki.
bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Şurası bir. Şu iki tane olacak. Öyle mi?
Evet, burası iki tane olacak.
iki. Tamam. Dur.
Oldu galiba lan.
Tamam oldu da bir dakika dur. O duvara hemen tam bunu yap. Şu bir dursun.
Tam burası iki tane olacak zaten.
Şimdi bir iki bir iki bir iki bir iki.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam burası eşit mi şu anda?
iki, dört. Aynı aynı.
E tamam o zaman ben karşıdaki duvar gibi yapıyorum bu duvarı da.
Bakayım. Tam eşitmiş ya, tamam.
Hep alttakinden başlıyorum. Mal gibi işimi uzatıyorum ya.
Furkan bu ne amına koyayım ya.
Onu kıracağım kıracağım onu. Oraya bir şey koymayacağım zaten. I got my eyes on you.
Şimdi bak, sana yüksek başarından dolayı sana bir şey diyeceğim. Al.
Fuck you. O yemek. Ee, bir tane daha.
Gideyim de kapı yapayım.
Sonra bir dakika bir dakika bir dakika bir şey yanlış oldu. Enis.
Ne?
Ben yanlış yapmışım ya bunu.
Ne yanlış yaptın lan?
Bir tık içeride olmuş.
Ne bir tık içeride olmuş.
Tamam dur düzeltiyorum. Siktir et tamam boşver.
Şunu da
Ee, heh, şimdi oldu.
şuraya koyarsak oldu.
Bir. Şunu şöyle yapacağız.
Evet Furkan.
Heh şimdi oldu tamam.
Bence şey yapalım. Hmm, Cobblestone yok mu ya?
Heh şimdi oluyor tamam. Hı! Ne yok mu?
Varmış, tamam. Kobel.
Cobblestone.
Evet, Cobblestone yok mu?
Ee, böyle.
Şimdi öncelikle
Sonra buraya bir yere sütun dikmişim ama ben.
Hı.
Enis bak şimdi bak şu karşıda diktiğim sütun var ya görüyor musun? Şu.
Hangisi lan?
Şu.
Evet.
Şu.
Hangisi?
İşte o götüne girsin. <laughs> Ah!
Yat, yatıyor lan.
<laughs>
Yatıyor. Bak şimdi bak, izle bak. Çık. Dur bekle bir.
Tamam yat. <laughs>
Gördün mü?
Sen direkt yastıklara yatıyorsun aynen.
İşte sen de demin yastıklara yatmıştın. Ne?
Yastıklara gelmişsin Enis.
Ne biçim fantezilerimiz var amına koyayım ya.
Ne?
Hı?
Ha.
Hı? Hı?
Ne oldu lan?
İşte ben de onu sana soruyorum.
Ee, bunu buraya indirdik. Sonra buraya bir tane çekeceğim galiba. Doğru oluyor mu? Oluyor. Ya buraya. Doğru mu? Doğru mu? Doğru.
Ha, doğru mu?
Doğru mu he? Seni fahişe.
Furkan şuraya çam mı koyacağız hep?
Bir dakika.
Da sen
Oraya normal cam değil ama glass pane koyacaksın.
Glass pane'i nasıl yapıyorduk?
Ee, altı tane işte. Alta.
Böyle mi? Ha.
Ee, sonra ne yapmışım ya ben? Sonra şuradan iki blok. Sonra Hua!
Huu!
Bir dakika, bir şey yanlış olmuş yine.
Bak camı koyacağım.
Bak bir. Bak bir bak.
Söyle.
Bak şimdi bu böyle üç tane var burada sonda, değil mi? Şu camın olduğu yere bak. üç tane cobblestone var. Burada bak. Burası bir, bir tık geniş burası. Burayı komple yıkmamız lazım.
Orada sınırsız su var Furkan, nasıl yıkacaksın orayı ya?
Böyle bak.
Hatta orayı kapatma ya. Orası direkt şey olsun.
Ne olsun? Aşağı inmek için falan mı?
Aynen ya.
Tamam, şurayı yık.
Şurayı komple alıyor muyuz? Şu tarafı.
Ha, burayı.
Tamam bırak bana, ben alırım burayı.
Bir elin nesi var? İki elin seksi var Enis.
Evet.
Tamam. Ee, burayı kapatacağız.
Aa, ben aşağı düştüm.
Ee, sen bir ikinci cam şuradan.
Şu an nerede olduğum hakkında en ufak bir fikrim var mı? Var. Hı. Hı. Heh, tamam. Şurayı şöyle kapatsak.
Şuraya şöyle.
Lan.
Ne yapırsın?
Şunları düzeltmeye çalışıyorum.
Alttan kapatmak lazım orayı.
Tamam işte.
Hı! Bir şey, şurayı kapatamıyorum ya.
Şurayı da kestik mi?
Dur ben aşağıdan sudan çalışma yapacağım. Hı! Ay düştüm.
Aynen. Sudan amelelik yapsana ya. Şurayı kapatmaya çalışmıyorum ha. Tamam işte.
Kapandı mı?
Ya amına koyayım, ne oldu? Nasıl nasıl yaptın bunu Furkan ya? Nasıl her yer su oldu ha.
O nasıl kap O nasıl kapanmadı ya?
Aşağıya baksana bir. Aşağıya baksana bir, her yer su olmuş.
Gördüm. Gördüm. Ya burası niye olmadı ya? Bu niye yüzüyor ya suda? Ha! Oh. Ha! Oh. Orası niye kapanmadı ya? Hay amına koyacağım bu yolunda. Ha?
Hı!
Bilmiyorum. Ee, şu an dekorasyon olarak çok kötü durumdayız. Ben onu söyleyeyim baştan.
Evet kötüyüz de. Aha. Aha geri zekalılığa bak.
Mal. Geri sakat ya. Çocuk, çocuk var ya sakat ya.
Şeyim de yok. Oğlum bu komple yalnız aşağıyı siktik belasını ha. Bir ara vermemiz lazım Enis.
Aynen.
Biz bir ara verelim.
Geliyoruz.
Bu, bu ara boyunca da biz şu su olayını halledelim ya.
Aynen anasını siktik oranın az önce ya.
Tamam hayır. Dur dur.